Merhaba. Bugün sizlerle birlikte bhop Pro parkur oynuyorum. Bu arada arkadaşlar dört abone için her abone olanların ellerine sağlık. Like at ve abone ol. Hadi başlayalım. İlk başta bu. Speedrun yapacağız. Gerisi zaten kolay. Allah belanı versin. Hop. Umarım bitirebilirim bu cehennem olası oyunu. İyi. İyi. İyi yani. Bunda. Hop. Sakın yavaş. Oo. Kolaydı ya. Şunu da yapalım. Hop. Bu arada ben bu oyunu hile yaparak da bitirebilirim ama öyle olmaz. Hadi. Hadi başarabilirim. Ah geldim bu cehennem olası. Aa bak böyle. Zaten kolay burası. Hop. Sadece dikkatli olmamız gerek. Hadi bitirebilirim bu cehennem olası oyunu. Hadi. Aha geldik. Oy öldüm. Allah belanı versin. Parkur. Oyun nerede bitiyor haberim yok burada. Doğru yerde doğru zıplamamız gerek.
Hop böyle. Aha düşecektim. Ah. Nereye gideceğim ben? Pekala. Allah belanı. Ee, pekala sen buna geçsek. Bunda bir sürü şey seçenek var. Ortadan gideyim. Az kalsın ölecektim ya. Ancak doğru böyle mi zıplamamız gerek? Hı? Ah geldim. Hadi ulaşabilirim. Geriye geriye. Ah düşmedim. Düşmedim ama bu beni yavaşlatıyor. Ah geldim. Hı, şuraya çıkayım. Hı. Mutluyum. Şu an bir sıkıntı yok yani. Ölüyordum. Ölüyordum, ölüyordum. Bir yerde hop. Trambolin park. Ya kolay yani bu. Ne olacak yani? Aa işte. Aha ucundan. İlk başta şuraya gidelim. Geri dön. Allah'ım. Ha burayı. Bu arada arkadaşlar bu oyunun internette hali de var. İnternetle. Yanlışlıkla çıktım. İnternetle oynayabiliriz. Player'lar var. Yani gerçekler. Devamı gelir. Kaç like? on like da gelir. F NAF. Şu F NAF Animatronic Simulator'da fazla istemiştim. Gelmedi, o yüzden devamını çekmiyorum. Oyunu zaten sildim, bitirdim bile. Coins'leri, William'ı falan da açtım. Oyunun hikayesini araştırdım, araştırdım. Sabahtan beridir araştırıyorum, öğrendim. Henry ile William kafe. Yani William kafeye girmiş. Henry ile oluşturmuş. Neyse. FNAF nereden geldi bilmiyorum. Hızlı lan. Hop. Oyunu hileyle bitirsem banlarlar bence. Allah.
Orada. Hah. Hop. Vurmak benim işim değil yani. Buna. Ah. Buradakileri sen. Ya ne oldu, banlandın mı? Aa. Yani bu ne ya? Kolayını oynuyor. Yani ne alaka? Hangisini? Şunu oynayalım. Ya bu iş kolay. Sadece deliğin üzerinden geçeceksin. Aa, bilerek yapmış. Olur. Neyse sakiniz. Küfür etmiyoruz. on dakika geçsin. Videoyu bitireceğim. Çünkü gece üçte çekiyorum videoyu. Oha yani. Göstereyim. Bak. Gece üç buçuk. Ah tırmandım. Ya. Ha, hepsi aynı yoldan gidiyormuş. Dur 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 dur. Burası da dur. Hah, başardım. Trap. Trap. Ha ha. Strip trap. Strip trap. Artı. Secret trap. F NAF'ın yeni serisi çıktı mı? Allah yüklerim. Umarım yeni karakter de gelir. Benim F NAF'tan çok istediğim kedi karakteri yani. Yeni bir kedi karakteri. Dur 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 dur. Aha. Az kalsın ölüyorduk. Dur dur. Ucundan. Lan. Ana öldük.
Bunda yani kolay zıplıyorsun sadece. Ne olacak ki? Ah. Aa, bölümler de var. Script tarafı falan. Bu yani William'ın başlangıcı. Burası William. Allah. William'ı geçiyoruz. Çek yani. Hah. Springtrap olduğu zaman yanmamış hali. Unuttum adını. Ama ben arada gizli oynuyorum. Zaten sıfırladım cihazı. Şu Springtrap virüsüne kapıldım. Allah belasını versin. Hiç de güvenmiyorum FNAF ikiye. Bir daha yüklemem. Videosunu da çekmem. Üçü falan çekerim. Resmen oyun telefonu sıfırladı. O dereceymiş. Benim işim geceleri korku oyunu oynamaktı. Bunu oynuyoruz. Ben hemen çıkayım ya. Dur dakika bir şey alacaktım ben. Ya. Yani fazla da bağırmayayım. Cape. Ha. Benim hedefim orada. Aha. Bu Türk pelerini almaya çalışacağım. beş bin. Ay. Heh, beş bin. Ona göre parkurları bitirmem lazım. Mesela bunu bitireyim. Hop. Kolay ya. Sadece zıplıyorsun böyle parkur falan. Umarım delirmem. Scott nasıl oyun yaptıysa yani bir tane site ya söyleyemiyorum. Site var. Korsan sitesi. Ondan FNAF iki yükledim. Sonra cihaz sıfırladı. Ne olur olmaz ben bilmiyordum. İçindeki kuşun yaprağın fotoğrafları da İşte o zaman F NAF ikiye hayatta güvenilmez arkadaşlar. Ana! Ben gelmişim ya sonu. Niye? Aa bak burası. Hadi hadi. Biraz daha hızlı oynamam lazım. Evet, çok güzel. Önden gidiyoruz. Yok, bir taraf, bir kere de bu taraftan gidelim. Ne olur ne olmaz. Allah. Parmak ellerim terledi. Daha iyi. Daha saat sıfır sıfırda yani. on ikide duş aldım. Allah bilir. Ekrana bakmaktan gözlerim yoruldu artık. Ne zaman bitecek şu acı? Hah, zıpla. Lan. Ya. Hep şuraya giriyor. Girmiyor. Senin gözünü. Hadi hadi. Heh. Buna gelmeye başladık. Yani William'dan dayak. Allah'ım. Ya. Ya. Çıkalım şu cehennem olası oyundan. Ah magma. Gel bak. Bunu bitirmeye çalışacağım. Yani kör gibi. Ya. Sinirden bir şey kıracağım ama kırasım gelmiyor. Şimdi kırsam ses çıkacak komşu. Allah'ım. Sen. Bu ne? Bu nasıl oyun? Zıplamalı mı? Zıplamalı. Yani ben bunu kolay bitiririm de. İnsanı deli ediyorsun. Tamam, anladım anladım. Anladım. Nasıl tamam? Oyuna yapımcı bir şey de eklemiş. Aha aha. Kalmak için tüm beceriler.
Ya bak oyun. Şimdi sana kötü bir küfür edeceğim ama YouTube'dan banlarım. Sıkıntı. Reklamı da var. Her şey de var. Tırman tırman. Hadi lan. Vallahi bilgisayardan oynamak daha kolay. Telefon oynamak daha zor. Hem de ellerimiz terliyor ya. Lan. Ya. Ağzına. Lan. Lan artık algılamıyor benim parmaklarımı. Zorla yapıyorum. Umarım başarırım. Ya bak ağzına. Ya. Ya ağzına. Aa, trambolin. Oo. Yemin billah bazayı kıracağım. Hayır. Karnım da acıktı. Şimdi Nesquik yemem lazım. Ama birazdan. Çünkü videodayız. Hop. Dur burada. Vallahi cihazı parçalatacak bu oyun. Çaprazdan çapraz yürüyorum. Oh.
Ya nasıl ya? Ya trambolin nasıldır ama pes etmeyeceğim. Yani siz nasıl dayanıyorsunuz bilmiyorum. Çık şundan, çık çık. Vallahi duvarı parçalayacağım. Heh. Hangisi? Şu daha güzel gibi görünüyor. Ah. Aa, düşecekmişim. Vay. Nasıl oyun ya? Hop zıplıyorum. Tırmanamıyorum. Ah. Geldik. Gel bakayım. Nasıl rengarenk ya? Ancak hızlı başlamalıyız. Hop. Ucundan ucundan. Hop. Az kalsın düşüyorum. Oha, yirmi saat. Son denememiz. Oh, ucundan, parmak ucundan. Allah razı olsun Allah. Ucuz kurtulduk, ucuz, ucuz. İyi ki yapımcı böyle bir şey koymuş, yoksa telefon rampa lan tekrar geldim. Ha, üstte zıplıyor. Şarjım da bitiyor. Birazdan bitecektir video. Olur. En sonunda son deneme. Yeter artık, video bitsin ya. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İnsanı deli ediyor.